Daha pandeminin ruhumuzda, kalbimizde açtığı yaraları saramamışken depremin acısı maalesef yüreklerimizi dağladı. Bir şekilde enkazdan kurtulmuşsak sevdiklerimizi kaybetmiş olmanın getirdiği biz neden hayatta kaldık, onlar artık neden yok şeklindeki hayatta kalmışlığın getirdiği suçluluğun yanı sıra çaresizlik, kaygı, korku ve üzüntü yakını kaybedenlerde en ağır basan duygular oldu maalesef. Diğer taraftan hiçbir şekilde yakını kaybetmemiş ya da depremin etkilediği bölgeden uzak olanların izledikleriyle, dinledikleriyle ikincil travma yaşayarak içtiği sudan, yediği yemekten, uyuduğu yataktan dolayı utanç ve suçluluk hissettiği, eli kolu bağlı bir şekilde izlemek yerine yaraları sarmak adına bir şeyler yapmak istediği ya da yaptığı bir süreçten geçiyoruz. Hayatımızda belki de kendimizi en güvende hissettiğimiz evimizde, odamızda kendimizi artık pek güvende hissetmemek, avizeleri kontrol etmek, kapı ve pencereden gelen seslere, en ufak kıpırtılara aşırı duyarlılık, kabuslar görmek, bardaktaki suyun titreşip titreşmediğine odaklanmak, hızlıca duş alıp banyodan çıkmak, yüksek binaların altından geçememek, yüksek yapılı kapalı alanlarda pek durmak istememek şeklinde ortaya çıkan akut stres tepkileri yaşadığımız travmatik yaşantının sonucunda anormal bir duruma aslında verilen normal tepkiler olarak tanımlanmaktadır. Bu tepkilerin yanı sıra kalp hızında artış, titreme, terleme, baş dönmesi, sallanma hissi, kalp çarpıntısı, yeme alışkanlığı ve uyku düzeninde bozukluk, odaklanmakta zorluk, halsizlik ya da aşırı enerjik hal şeklinde bazı belirtiler görülebilmektedir. Bu süreçte yardıma ihtiyacı olanları teselli etmeye çalışırken şükretmelisin, bak daha beter durumda olanlar var, şanslısın, yeter kendini üzdüğün biçimindeki acısını küçümseyen cümlelerin yanı sıra depremin Allah tarafından insanlara gönderilmiş bir ceza algısı oluşturacak yanlış cümlelerden uzak durmamız gerekmektedir. Bu süreçte konuşmaktan ziyade belki de anlamaya çalışmalı, kişinin duygu ve düşüncelerini yargılamadan dinlemeli, yanında olduğumuzu kendisine hissettirmeye çalışmalıyız. Tüm bunların yanı sıra kendi psikolojik iyi oluşumuzu da önemsemeliyiz. Gördüklerimiz, dinlediklerimiz, duyduklarımızın ruhumuzda derin yaraların açabileceği, bizi örselleyebileceğinin de farkında olup kendimize iyi gelebilecek bazı ortamlar ve durumlar oluşturmalıyız. Haber kaynaklarını çok fazla takip etmemeli ve rutin hayatımıza belki de hissedeceğimiz bir parça suçluluk duygumuza rağmen imkanlarımız dahilinde yavaş adımlarla geçmeliyiz. Durumdan etkilenen çocuklarımız için de yaşlarına uygun olarak depremi uygun bir dille anlatmalı, kendi korku ve kaygımızın çocuklarımıza geçmemesine dikkat etmeli ve çocukların yanında aşırı derecede depremin yıkıcılığından bahsedilmemeli ve depremle ilgili görüntü ve görsellere maruz bıraktırmamalıyız kendilerini. Depremin ne olduğunu, deprem anında neler yapılması gerektiğine dair basit ve yaşına uygun bir dille çocuklarımızı bilgilendirmeliyiz. Çocuklarımız korkuyorsa bir süre onlarla uyumak, onlarla zaman geçirmenin sakıncasının olmadığı bilinmeli, onlarla kaliteli vakit geçirmeye çalışmalıyız. Bu öneriler depremin üzerimizde oluşturmuş olduğu psikolojik olumsuzlukların etkisinin azalmasını, daha hızlı bir toparlanmayı getirecektir. Yaşadığımız akut stres tepkileri bir aydan fazla sürmesi halinde psikolojik destek almayı da ihmal etmememiz gerekmektedir.